Herkese merhaba arkadaşlar. Programında bir arkadaşlar sesini okunan.
Hayır, yine öldüm. Minecraft çöktü.
Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.
Ay ben Minecraft çöktü. Giriyorum 2 dakika bekle. Abi benim skin
Hayatta kalamayacağım. Creeper'lar. Zombiler, skeletonlar, geberiyorum. Geberiyorum. Skeleton, hey sen, you fool. Oho, geberiyorum. Hey sen creeper, evet bebeğim.
Alperen güzel geçiyor.
O patlama lan. İyi.
Patlamasın abi.
Geberiyorum, geberiyorum, geberiyorum. Çabuk gir, çabuk gir.
Tam girdim.
Çabuk.
Hadi abi. Öldün mü?
Hayır sen. Ben sonra kulenin içine girdim.
Abi tarla... Aa, buraya ne olmuş? Oyuk açılmış lan. Ve ben
Ben ana kuledeyim. TP'len bana.
neredesin?
TP'len.
Abi neredesin diyorum ya.
TP'len bana.
Ya kalenin üstünde misin?
Evet. Kapat orayı.
Giriş açtım. Alohudu velohudu. Tamam, bu mal yukarı kadar gelemez.
Kaçırdım.
Alperen yarık oluştu. Yarı zor.
Yarık oğlum ya.
Alperen. O creeper. Patlama patlama.
Bu bölümün ismini buldum. Fantezi bölümü.
Yok lan yok, o kadar da değil. Oha, bir tane creeper patladı başına. Hayır hayır, ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Ya Minecraft yine çöktü abi.
Ananın.
Şu nasıl? Benim skin
Geber lan ibne. Oo, geberiyorum Doğukan, nasılsın?
sen nasıl?
Ben kötüyüm abi.
Bu bölüm 10 dakika 15 dakika olacak. Fazla uzun olmayacak.
Has! Oğlum bir santimle kaçıyorum. Patlama lan ne?
Yine mi patladı, yeter ya sabahtan beri. Creeper da alışkanlık edindi, patlayıp duruyor. Ben lütfen öyle gülme.
Oğlum bir sword yap, bir şey yap lan, geberiyorum burada.
Ha, ben aldım hepsini üstüme de. Alperen neredesin sen?
Kuledeyim. Direniyorum.
TP Assassin Sensi. Oh, son... Ya oğlum niye aşağı atladın?
Gir gir gir. Asana değilim. Tepeden.
Dur.
<laughs>
Ya yürü git lan. Hı, hı. Hadi bana balta ver. Ben bunları da alacağım.
Oh.
Başka bir şey var mı sende?
Başka hiçbir şey yok.
Kır abi.
Benimki de kırılmak üzere.
Oğlum bir vursam kırılacak. Alperen kapıyı kapat benim arkamdan.
Oo, geberiyorum lan, geberiyorum. Ne kapısı? Sen neden bahsediyorsun? Creeper var.
TP
Ah siktir Creeper. Wow! Oh, set set. Oh, geberiyorum, geberdim.